Bolu Kartalkaya'da meydana gelen feci otel yangınında hayatını kaybedenler ile ilgili Kocaeli İl Müftüsü Mehmet Sönmezoğlu, T V kırk bir kameralarına vatanı bayrağı için bu uğurda ölenlerin birinci dereceden şehit sayıldığını, doğal afetler, suda boğulma ve yangında ölenlerin şehit hükmünde olduğunu açıkladı.
Bizi ve bütün ülkemizi derinden üzmüştür. Cenab-ı Allah yangında ölenlere rahmet eylesin, ailelerine ve milletimize sabırlar ihsan eylesin. Sizin ifade ettiğiniz gibi e, vatanı için, bayrağı için, ezan, mukaddes değerler için savaşırken vefat edenler şehit hükmündedirler. Onlar yıkanmazlar, elbiseleriyle ve kanlı elbiseleriyle beraber gömülürler. Bunlar şehidin ilk bölümüdürler. Bununla birlikte e, suda boğularak ölenler, yangında ölenler, e, doğum yaparken vefat eden kadınlar, hanımefendiler, enkaz altında kalarak ölenler, trafik kazası geçirerek ölenler ki e, normal trafik kurallarına uygun hareket ediyor ama bir kaza sebebiyle orada vefat edenlerin de şehit olduklarını Hazreti Peygamberimiz hadis-i şeriflerde haber vermektedir.
Anneler.
Dolayısıyla Bolu'da meydana gelen e, yangın faciasında vefat edenler de şehit hükmündedirler.